Evet. Dedim ki, bahçe kimin dedim. Herkes bilir.
Yok abi yok. Şöyle yapın bak, bir tane alın.
Fındık yok zaten.
Al şunu.
Yok.
Daldan kır göster bana.
Tamamen boş. Tamamen boş. En iyisini topladık. İşçiyi bıraktık, vazgeçtik. İki gün topladık işçiden, kırk kişiden.
Bak içi boş. Boş.
Vazgeçtik.
Şimdi bu bahçenin ocakları gitti zaten başkanım. Bu bahçeden iki üç sene bir şey olmaz.
Çekin bunları.
Biraz geriye çekilebilir miyim?
İklim değişikliği tarım sektörünü fevkalade olumsuz etkiliyor. Biliyorsunuz daha önce Nisan ayında bir don felaketiyle karşı karşıya kaldık ve bu don felaketinden altmış beş ilimizde ürünlerimiz ve üreticilerimiz etkilendi. elli beş vilayeti gezme imkanım oldu. Bahçeleri gezdim, çiftçilerimizle bir araya geldim. Öyle bahçeler gördüm ki buna fındık bahçeleri de dahil altı yüz rakımın üzerindeki fındık bahçelerinde yüzde yüzlere varan zararlar oldu. Başka ürünlerde de bu zararları gördüm. Hatta bazı bahçelerde dallar kurumuştu, gövdeler kurumuştu. Yani önümüzdeki yıllarda o bahçelerden ürün almak da mümkün olmayacak. Öyle görünüyor. Şimdi tabii ben özellikle Türkiye'yi gezerken bir tehlikeye daha dikkat çektim. Dedim ki daha büyük bir tehlike geliyor. Evet, don olayı tarihimizin en büyük felaketini bize yaşattı. Ama daha büyük bir felaket geliyor. Bunun adı kuraklık. Nitekim yağışlar gelmedi. Yani ilkbahar yağışlarını bekledik. Eğer dedim bu yağışlar gelmezse büyük bir kuraklık felaketiyle karşı karşıya kalacağız. İlkbahar yağışları gelmedi. Son yılların en kurak ilkbahar aylarını yaşadık. Haziran ve Temmuz ayına geldik. Yine son yılların en sıcak iki ayını yaşadık. Ve fındık da dahil olmak üzere birçok ürünümüz kuraklık tehditiyle karşı karşıya kaldı ve maalesef ürünlerimiz dökülmeye, fındık ürünleri, fındık özellikle fındık bahçelerindeki ürünlerimiz dökülmeye başladı ve verimlilik rakamları da fevkalade aşağıya düştü. Şimdi tabii fındıkla alakalı Bir rekolte açıklaması yapıldı. Yani dört yüz kırk dokuz bin olarak bakanlığımız bir açıklama yaptı. Ama özellikle bu afetleri dikkate aldığımızda, yani bir taraftan don hadisesi ve bunun fındık üretimine verdiği zarar, bir taraftan kokarca tehdidi halen devam ediyor. Bazı bahçelerimizde kokarca zarar veriyor ve en son olarak da yaşadığımız bu kuraklık hadisesi nedeniyle rekoltenin bu rakamın çok daha aşağılarda olacağını tahmin ediyorum. Yani dört yüz kırk dokuz bin rakamını tutturabilmemiz mümkün görünmüyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şimdi tabii fındık ürünümüz vurgun yemiş durumda. Yani bunun adı vurgun. Yani don vurgunu, bunun dışında hastalıklarla alakalı yediğimiz vurgun ve en son kuraklık vurgunu. Burada özellikle bu sene üreticilerimizin bizden tabii önemli beklentileri var ama özellikle tabii fiyat konusunda yapmamız gerekenler var. Tabii fındığın ne kadar önemli bir ürün olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Fındık sadece ülkemiz için değil, dünya için fevkalade önemli bir ürün.
Stratejik önem.
Çünkü dünyanın ihtiyacının önemli bir kısmını biz karşılıyoruz. Gerek üretim rakamları açısından, gerek kalite açısından Türkiye bu manada rakipsiz bir ülke. En yakın üretim rakamları açısından bize en yakın olan İtalya'ya altı nokta üç kat fark atmış durumdayız. Yani ülkemizin fındığı, Türk fındığı rakipsiz bir fındık. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Karadeniz için de çok önemli bir ürün. Karadeniz'de fındık varsa, fındık para ediyorsa Karadeniz'de hayat var. Karadeniz'de fındık yoksa, para etmiyorsa Karadeniz'de hayat yok. Sosyoekonomik hayat fındığa bağlı. Tabii sanayi ve hizmetler sektörü Karadeniz'de gelişmediği için en önemli ekonomik faaliyet fındık üretimi. Fındık üretimi yeterliyse, fındık para ediyorsa bundan esnaf da yararlanıyor, tüccar da yararlanıyor ve Karadeniz'de yaşayan bütün vatandaşlarımız yararlanıyor. Onun için herkes Karadeniz'de fındığa bakıyor. Herkes fındığa bakıyor. Onun için fındık ürünü hem stratejik bir ürün, hem dünyada rakipsiz olduğumuz, ekolojik üstünlüğe bağlı olan bir ürün. Böyle rakipsiz olduğumuz bir ürünü gözümüz gibi bakmak zorundayız. Gözümüz gibi bakmak zorundayız ve daha fazla desteklemek zorundayız. Bu manada çiftçimize, fındık üreticimize verilen desteklerin de artırılmasını talep ediyoruz. Evet, ben bütün tabii üreticilerimize Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sağ ol başkanım.
Allah böyle bir afeti bir daha göstermesin. Ee, tabii inşallah e, gerekli tedbirler alınır. Bu sene de fındık bir miktar para eder ve çiftçilerimize gerekli destek verilir. Ve önümüzdeki yıl çiftçimizin tarlaya girmesini sağlarız. Bakın net söylüyorum. Bu sene eğer ürün para etmezse, çiftçimize yeterli destek veremezsek bu bahçeler bakım istiyor. Bu parayı bulamazsak seneye üreticilerimizi bu bahçelerde bulamayız.
Aynen öyle.
Bunu Ankara'da da inşallah anlatacağız. Teşekkür ediyorum.